Şöyle şuralardan falan. <laughs>
Ben de köpek getireyim bir tane Sivas Kangal. Tak tak hav.
Kangal.
Ne?
Merhaba arkadaşlar, ben Cevat. Bugün Murat ve Utku ile beraberiz.
Merhaba arkadaşlar.
Tekrar buradayız. Bugün konuk oyuncu olarak dahil oldum.
Sıkı takipçi hatırlayacaktır zaten seni.
Evet.
Evet.
Polat Edition X beş.
Ve benzeri birçok arabamızla yine beraber olmaya devam edeceğiz. Bir tanesi de orada.
Murat'la da bayağı uzun oldu herhalde. Renegade'i bir dört beş sene oldu.
Evet, bayağı uzun oldu. Arada belki on tane on beş tane araba değişti ama çekmek nasip olmadı.
Bugün S L K ile beraberiz.
Bugünmüş.
Evet.
yüz yetmiş iki yüz kompresör.
Evet, yüz doksan ikilik manuel.
Doğrudur.
Aracımız yine her zamanki gibi stok değil.
Değil. Evet.
Arabayı da bir yakından tanıyalım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Cevat kamera arkasında ve biz Murat'la bulunduğumuz yerde bir araç başında videoya başlıyoruz.
Evet.
Evet.
Mikrofonumuz yok. Ondan bu şekilde.
Arkadan sesleniyor. Evet.
Arabamız doksan sekiz model. Makyajsız S L K iki yüz kompresör. Manuel vites. Ee, bu herkesin sanayide kırmızı motor diye bildiği M yüz on bir kodlu yüz doksan iki beygirlik motor.
Ee, ülkemizde de iki yüz on kasanın makyajsızlarında çok meşhur olan yüz seksen altılık versiyonu yüz doksan iki beygirlik versiyonu değil mi bundaki?
Evet. Evet, bu yüz doksan ikilik versiyon. beş ileri Getrag şanzımanı var. Arabamızı herkesin bildiği üzere Murat Günak'ın başında olduğu bir tasarım ekibi tasarlamış. Bruno Sacco'nun da parmağının olduğu bir araba.
Galiba Bruno abimiz yap demiş. O da yapmış gibi bir tasarım ekibi var.
Aynen öyle.
Birçoğu Türkiye'deki arabaya göre farklı olarak orijinal bir A M G kit var bu araçta ya da istediğiniz gibi de adlandırabilirsiniz. Serisi, A M G serisi, kiti, donanım vesaire.
A M G paket diyebiliriz. Çünkü bu arabanın şasi koduyla sorguladığımda S P bir A M G Package diye geçiyor.
Paket doğru.
Bu ön tamponlar, marşpeller, arka tampon, jant, egzoz bilmem ne hepsi A M G olarak geliyor.
Yürüyen farklı, amortisörler farklı, yay daha farklı, son susturucu farklı. Bu gibi detaylar var. İçi orijinal kırmızı siyah iç çekimlerde göreceksiniz zaten. Farklı, özellikle sipariş edilmiş güzel dolu bir araba.
Evet, ben dördüncü sahibiyim bu arada, arabanın bütün hikayesini de biliyorum. Hatta ilk üç sahibi de beyin cerrahı doktor. Aynı hastane içinde el değiştirilmiş bir araba.
Hepsi arkadaşlar sıra sıra birbirlerine vermiş.
Evet, herkes
Binerim demiş, binmemiş, kalmış, yatmış.
anladığım kadarıyla aramızda kalsın, hepsinin eşleri bu araba genç işi, sen elli elli beş yaşında cerrahsın, bu arabaya binme demiş ve araba hep üçüncü, dördüncü araba olmuş. Ben bildiğim kadarıyla elli beş yaş altı ilk sahibiyim ben arabanın bildiğim.
Ve yıllarca hep yatmış garajda, unutulmuş. Evet. Onun haricinde makyajda ne gibi farklarımız var? Onun, bu makyajsız versiyonu.
Yok yok, kızmıyor, bayılıyor.
<laughs> Makyajlı makyaj farkları.
Ya makyajda benim bildiğim farkları şu: yandaki kompresör yazısı arka bagaj kapağına geçiyor makyajlı olanlarda. Bu sinyalsiz aynalar sinyalli hale geliyor.
Tamponlarda evet. İşte şu köşede görmüş olduğunuz veya şu an göremediğiniz C L K'daki aynalar geliyor.
Evet.
Tampon farklı, panjur farklı. Arka tarafta da tampon farklı diyebiliyorum. Bir iki böyle ufak dokunuş var.
Arka, şimdi ben bunun normal kendi tamponunu bu köşelerinde bantları olan tam hakim olmadığım için, bu araba A M G olduğu için, ya mesela e, makyajsızlarda e, ve makyajlıda da galiba dikdörtgen sinyal var ama şey e, sis farı var ama köşelerinin kesimleri farklı galiba.
Değişiyor, evet. Sis farı. Evet, farklı. Alt ızgara biraz daha farklı.
Ama bu A M G'de yuvarlak.
Tamponun, yani tamponun altı yine bu seviyede ama şurası alnı bu kadar yüksek değil. Daha hacimli göstermişler makyajlı da.
Evet.
Biraz daha derinleştirmişler oradaki tasarımı. Yıldız biraz daha büyük. Panjur biraz daha genişliyor. Ya bir iki ufak düzeltme yapmışlar. Yani formu aynı kalsın, uçlarındaki kırıklarından al deyip biraz artık yaşlanan tasarımı güncellemişler.
Panjur komple de değişiyor. Mesela bu delikli panjur da hepsinde yok.
Evet. Kimisinde burada şöyle rozet gibi bir görüntü var. Bir plakanın üzerinde sanki bu varmış gibi duruyor. Gibi gibi. Aslında çok fazla çeşidi var.
Evet.
Direksiyon simidi değişiyor içeride. Vites topuzu değişiyor. Konsolda ufak tefek değişen yerler var. Genel özeti bu. Ama bizim bugünkü özel konumuz bu arkadaş.
Araç başına tek mikrofon olduğu için ben biraz sustum.
Evet.
Siz konuştunuz. Motordan devam edelim istersen. dört silindirlik bir motorumuz var.
Evet, dört silindir bizim S L K iki yüz kompresör olduğu için iki litre hacme sahip.
Kompresörlü.
Kompresörlü yüz doksan iki beygir bu, e, versiyon. E, iki yüz otuz kompresör olanlar var. O da iki nokta üç litre, yüz doksan üç beygir, bir beygir fark var aslında arada. Hacim olarak fark ediyor daha çok.
Bir de sadece atmosferik olan da var.
E, evet, bir de, e, S L K iki yüz düzler var, yani kompresörsüz. O da iki litre, e, yüz otuz altı beygir olması lazım atmosferik.
Bu hem sportif hem günlük kullanıma da uygun bir model aslında. Hani istediğin zaman da rahat rahat sol şeride çıkabiliyorsun.
Aynen öyle. Aynen öyle. Hem istediğin zaman üstü açık araba, istediğin zaman kupe araba. Aslında bir roadster. Yani Mercedes olduğu için bir konfor var altyapısında. Ee, o yüzden istediğin yerde, istediğin yolda kullanabileceğin bir araba.
Aslında bir de S L K düşününce S L'in daha ufağı diye düşünüyor insanlar ama aslında daha çok böyle bir C serisinin Roadster diye düşünebiliriz altyapı olarak.
<laughs> Evet. Aynen, evet, evet, aynen öyle. Bu araba ilk doksan altı doksan yedi yıllarında galiba piyasaya çıkıyor. Bu doksan sekiz model bizimki, makyajsız olan. iki bin bir yılında makyaj geliyor.
O yıllarda piyasaya çıktığında aslında B M W Z üçlerin rakibi olarak bildiğim kadarıyla piyasaya çıkıyor.
Z üç diyebiliriz sadece. Boxer diyebiliriz. Miata.
Evet.
Ama tabii onlar farklı bir klasmanda.
Ya Almanlar biraz kendi arasında daha çok çekiştiği için aslında direkt B M W düşünülerek yapılmış bir araba gibi geliyor bana.
Zaten kısaltmasına Sport Leicht Kompakt, yani hem spor hem ufak hem kompakt.
Evet, sen daha iyi biliyorsun <laughs> Almanca tabii.
Keyifli bir araba ama bence.
Ya çok keyifli bir araba. Ben almadan önce tereddütlerim vardı. Hani yirmi beş yaşında araba alınır mı? yirmi beş yaşında cabrio araba alınır mı falan.
Bundan önce zaten Willys de vardı sende.
Ee, ben de evet altmış dört model Willys de vardı eskileri sayacak olursak. Ben de seksen sekiz Ford Taunus da vardı. Taunus'ta da bir şeyler yapmaya çalıştım arkadan itişli olsun falan diye ama sonra işte sata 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 arabaları buralara kadar geldik. Sağ olsun benim arkadaş çevremde de hiç yirmi beş yaşında araba alınır mı, işte eski araba, cabrio araba bilmem ne diyecek arkadaşım olmadığı için, herkes manyak olduğu için bizim grupta biliyorsun.
Aldık böyle.
Direkt gittik aldık arabayı. Yani ben Antalya'da araba arıyordum. Utku'yla beraberdik hatta, bir arabaya bakmaya gittik. Beğenmedik, araba pert çıktı. Antalya'da gelmişken burada ne araba var diye bakalım derken bir anda aklımıza İstanbul'daki bu e, arabanın olduğu, işte favorilerimiz de vardı zaten. Favoride olduğu geldi. Aradık. İzmirliyiz. Antalya'ya arabaya bakmaya gittik. Olmadı. İstanbul'daki bu arabanın sahibini aradık. Gelin daha satılmadı dedi. Yarın İstanbul'a geliyoruz dedik. Kapattık falan, böyle iki gün içerisinde üç farklı şehirde dolaşaraktan arabamızı bulduk ve aldık.
Bir hızlanmasını gösterebiliriz istersen, böyle yüzden bir tık daha aşağı gidip böyle.
Gösterelim, biraz yavaşlayalım.
Makine böyle kuralım ve
Şeyi de E S P'yi kapatsam mı acaba? Yüzde sarmaz herhalde ama ben gene de kapatayım.
yok, sarmaz büyük ihtimalle.
Dörde çekelim. Bu araba beş vites e, manuel bu arada, Getrag şanzımana sahip. altı vitesleri de varmış manuel Getrag ama ben e, Türkiye'de görmedim açıkçası, yurt dışında var. Şöyle bir dörtle tatlı basalım. Biraz yokuş yukarı şu an ama.
Evet.
Ha bir de klima açık basıyoruz, ne kadar rahatız.
beşteyiz galiba şu an.
Şu an beşte.
yüz yirmi ile üç bin devir arası.
Evet, üç bin devir, yüz otuz hatta şu an. üç bin devirde yüz otuz.
Yani aslında oranlar da uzun.
Ya oranlarından ben çok memnunum. Mesela ikinci viteste altmış ile yetmiş ile giderken mesela böyle devirli gitmek istersin ya bazen.
Öyle giderken bir anda bir şey oluyor ve gaza bastığım anda E S P açık olsa bile arabanın arkası geliyor. Hemen sağa doğru kendini bırakıyor. Kapattığın zaman zaten yolda tutmak <laughs> hani biraz bilek ister. Ben de o pilotaja sahip olduğumu düşünmüyorum açıkçası. Bir de tabii şöyle bir şey var. Benim arabada tabii ki şu anda her zamanki gibi stok değil. Hani belki stok yolda duruyordur ama biz bu yüz doksan iki beygiri aldıktan sonra eski bir e, Mercedes'in performans parçaları üreticisi var. Hala var mı bilmiyorum. Kleemann diye. Mercedesçiler iyi bilir. Onun e, büyük e, kompresör kasnağını e, aldık.
Hı hı.
Ya daha doğrusu onun ölçülerinde bir kompresör kasnağı aldık. Direkt Kleemann değil yani. Onu taktık. Öyle olunca devir sayısını arttırıyor bildiğim kadarıyla. Kompresör basıncını sıfır dörtten sıfır altıya yediye falan arttırıyor. Yanlış bilmiyorsam. Çok teknik konulara hakim değilim arkadaşlar. Eğer yanlış biliyorsam beni çok linçlemeyin.
Linçlemesinler.
Onu yaptım. Ondan sonra Cayenne'in e, kutu içi filtresini aldım. Spor katalizör taktık. Okan abi taktı bu arada.
Şu an kat iptal mi yoksa
Kat iptal değil, spor kat var şu anda. E, araba A M G paket olduğu için sonda A M G e, son susturucu var.
son susturucu farklı?
E, o son susturucunun da sesini sevdiğim için onu da iptal etmek istemedim. Ortayı da iptal etmek istemedim. Çok da açıkçası Honda gibi bağırsın istemedim araba. Hondacılar kızmasın ama biraz cartlıyor. Yani bu iki yüz kompresörler, iki yüz otuz kompresörlerde boşalttıkça egzozu. Tam da önümüzde bir Porsche varken. Tam şu an tapa gaz basamıyorum. Rüzgardan.
Bayağı da bir rüzgar var bugün.
Evet. Abi ben şimdi e, YouTube'da izliyorum mesela bu arabayı kullanan İsviçre'de, Hollanda'da öğrenciler var, bankacılar var, e, emekliler var.
Güzel dağılıyorlar da bir de.
Hastası amca çok bu arada. S L K hastası amcalar gerçekten çok.
Bu aracın da zaten eski sahibi cerrahtı.
Aynen öyle. Yani ben bu arabanın dördüncü sahibiyim. E, aldığım üçüncü sahibinin bana anlattığına göre bu araba sıfır olarak alınıyor İstanbul'da. İlk plakası bu arada üstündeki. O yüzden değiştirmek istemedim. Beyin cerrahı. Sonra eşi e, bu araba genç işi vesaire dedirterek zaten hep üçüncü, dördüncü araba olmuş bana gelene kadar.
E, sattırtıyor hastaneden bir cerrah arkadaşına. Sonra o uzun süre kullanamıyor. Polonezköy'de bir garajda sanırım kalmış araba. Çiftlikleri varmış yanlış anlamadıysam. Orada bir sekiz sene kadar yatıyor sanırım ya da altı da olabilir. Yine bu araba genç arabası diye satılıyor. Gene aynı hastaneden benim aldığım yine cerrah abiye. O bana bu şekilde anlattı. Açıkçası arabanın kilometresi şu an yüz doksan sekiz bin yüz kilometrede. E, yirmi beş yaşında bir araba, bu yatma hikayesi falan çok mantıklı geliyor. Hem üçüncü, dördüncü araba olarak az kullanılıyor pazardan pazara. Hem e, uzun süre kullanılmıyor. Bana mantıklı geldi. Çünkü öbür türlü yirmi beş yıla bölsen yılda yedi bin gibi bir şey yapıyor.
Bir de sahipleri çok arabayı kurcalamamış yani.
Evet, bir ilk kurcalayan ben oldum. <laughs> Ya arabanın elli beş yaş altı ilk sahibi ve dördüncü sahibiyim. Arabanın motorunu, egzozunu ilk kurcalayan benim.
Biz aldığımızda stoktu yani araba.
Ya ben aldığımda stoktu. Mercedesçiler stok da seviyor. Kimse yani çok az kompresör yükleyen var. Evet, turbolayan da var. Kompresör iptal edip turbo yapan da var bu arabaları. Ya da V sekiz koyanlar da var ama o Mercedesçiler benim gibi. Yani bizim gibi deli olan Mercedesçiler.
Bir de bu modelde V sekizde yok. Orijinal V altı var galiba.
V sekiz yok tabii. Bu S L K'nın en üst versiyonu S L K otuz iki A M G. O da Türkiye'de ben hiç görmedim, olduğunda duymadım.
Belki bir garajda gizli saklı vardır yine.
Ee, belki vardır ama emin değilim. O üç nokta iki litre kompresörlü, yanlış hatırlamıyorsam üç yüz kırk ya da üç yüz altmış beygir civarında bir şey olması lazım. Ee, Almanya'dan e, ilanlara baktığımda on bin on iki bin euroya bulabiliyorum falan, kafayı yiyorum evde.
Onun dışında bizim aracın içi orijinalinden kırmızı yani siyahtır.
<laughs> Tabii ben bu şeyi gördükten sonra, A M G paketi gördükten sonra bu A M G paket neymiş acaba o yıllarda diye bir araştırmaya başladım.
İçi orijinal kırmızı, siyah kombin.
Hatta bende fotoğrafları falan da var. Faturası, bu arabanın da faturası var, bagajında duruyor. Ama faturası biraz solmuş, yıpranmış, okunmuyor.
Fiyat yazıyor mu orada? Gözüküyor mu?
Okuyamıyor, okuyamıyorum. Yani S P bir A M G Sport Package diye eklendiği gözüküyor. E, dört bin elli dolarla sanırım ya da euro ile, şey mark da olabilir doksan sekizde.
Büyük ihtimalle D-Mark o zaman. Yani Mark.
dört bin elli birim parayla eklenmiş normal paketin üstüne. Örnek veriyorum işte otuz bin marksa otuz dört bin mark olmuş. O gözüküyor. Onun dışında da şasi numarasıyla internetten sorguladığımda kırmızı siyah karışım deri koltukları, işte spor direksiyonu, işte A M G paketten ötürü ön tampon, arka tampon, yan marşpiyerler, lower body diye özellikle yazıyor. E, jantlar offsetli A M G on yedi jantlar, önler iki yirmi beş kırk beş on yedi. Arkalar iki kırk beş, e, kırk on yedi. Onlar da birebir ölçülerinde lastikler. Normalde insanlar ucuza kaçmak için hani takım lastik alır ya.
Hı hı.
Takım iki yirmi beş kırk beş on yedi alır. Öne de arkaya da aynısını takılır.
Şu an araca uygun şekilde.
Bunlar fabrikadan çıktığı gibi orijinal Continental üstündeki lastiklerde.
Trimler orijinal bu şekilde.
Trimler de orijinal. Tabii bu arabanın bu arada hastalığı da var. Kronik sorunlarından da bahsedelim. S L K'nın hastalığı arkadaşlar, tüm gördüğüm S L K'larda aynı. Sağlamı da var ama yapılmış onlar yani. Şu ön konsolun sağı solu, teybin etrafı, klimanın altı üstü, bu karbon paneller falan kırılıyor, çatlıyor. Yani bu araba cabrio bir araba. Anlıyorum, üstü açılırken kapalıyken mesela
Güneşten artık hasar ala ala yılların yorgunluğu.
yani anlaşılabiliyor. yirmi beş yaşında araba, hani çok da bir şey beklememek lazım ama konfor olarak, yakıt olarak çok memnun eden bir araba. Artık oradaki küçük çatlaklara, kırıklara bakmıyorsun ya da çok gözüne batıyorsa, çok titizsen kaplatabiliyorsun veya o plastik tamiri yapıp üstüne tekrar boya yapabiliyorsun. Bu, bunları uğraşan yapan da çok var ama ben çok da takmıyorum açıkçası. Ben haftada iki gün, üç gün kullanıyorum arabamı. Evim işim arası yakın, araba kullanmıyorum. Keyif için kullanıyorum. Üstünü açıyorum veya kapatıyorum, klimamı açıyorum. Koltuk ısıtmam var kış için. Bose ses sistemi var bu arabada, yine eklenti olarak e, faturasında görülüyor. dört artı iki Bose Sound System diye yazıyor.
Bakarsak herhalde doluluk oranında zamanda çoğu şeyi işaretlemişler yani.
Aynen öyle. Yani herhalde alan kişi o zaman durumu iyi olduğu için en dolusu neyse onu verin demiş gibi bir durum yani. Ben hem A M G pakete sahip, yani A M G jantlardan bahsetmiyorum arkadaşlar. Herkes jant alıp takabilir de. Tamponlar, marşpiyeller, egzozundan, paspasından şu vites topuzun üstündeki A M G yazısına kadar tam paket olup bir de üstüne, aynen öyle, bir de üstüne Bose'sini de ekletmiş.
Boğazı kazak yapmış yani. <laughs>
Koltuk ısıtması yok, çekici lift modundan e, ön far yıkamasına kadar. Ben böyle bir S L K görmedim. İstanbul'daki ilanını görünce de direkt yapıştık arabaya yani. Ya pazarlık da yapmadım bu arada. İlan fiyatından aldım ben arabayı. Gördüm ve dedim tamam, çalıştırdım, sesini duydum, pazarlığa gerek yok. Direkt aldım.
Bir de bu araçta tabii yaşı gereği çoğu parça o zaman da daha alüminyum kullanılmamış. Saçtan dolayı bazı noktalarda hani genel insanlar alırken bakabileceği noktalar pas olabilir.
Evet, pas olanlar var. Bayağı paslanan S L K'lar da var aslında. Ama bu arabada, bu araba bu arada komple boyalı, değişeni yok.
Hı hı.
Öyle aldım ben. Yaştan ötürü uzun süre otoparkta beklemiş, solmuş araba. Boyatmışlar. Çok mantıklı, iyi yapmışlar. Hatta ben bir daha da boyatabilirim. Ee, temiz görünmesi çünkü çok önemli arabanın. Yani o dediğin gibi paslanma olan da çok var. Bunda hiç öyle bir şey yok. Ona da dikkat ettim çünkü pasın geri dönüşümü yok. Yani parçayı tekrar değiştirmen lazım.
Tabii.
Ondan kurtulması çok zor.
Tavanda belki dikkat edebilirler alırken S L K'ya özellikle.
Evet, tavanın çalışması önemli. Tavan çalışmıyorsa veya yavaş çalışıyorsa gidici demek.
Bunun bir tente, yani tavan motoru var. Bunun e, sanırım beş taneydi pistonu var. Onların değişimlerinin yapılması veya sürekli düzenli bakımlarının yapılıyor olması lazım.
Rezil olursun çünkü yoksa.
Evet, yani düşünsene soğukta, yağmurda eğer garajın yoksa açık kaldı, tık ediyor, kapanmıyor. Yani bu ufacık bir elektriksel bir sorundan dolayı da olabilir, bir düğmeden dolayı da olabilir ama asıl görünen şey hep motor ve piston arızaları. Ve şu anki rakamlarla bugün otuz bin liradan aşağı pek çıkabilen yok tentenin için içinden.
Bir limitörü var mı tentenin? Durmamız mı gerekiyor açman için yoksa giderken de açabiliyor musun?
Ee, bu arabada sadece dururken çalışıyor. İşte yirmiye kadar otuza kadar açıp kapatabilsin diye bir şey yok. Fakat onun da modülünü yapmışlar. Aslında beyinsel bir sınırlamaymış bu. Almanya'da satılıyor. eBay'de falan da var. Geriye doğru çektim. Camları açıyor, sonra tavanı açıyor. Açılışı on altı saniye, onu söyleyecektim unuttum. Kapanışı yirmi saniye falan sürüyor.
Gayet güzel bir süre bence.
İşte motoru ve e, şeyleri yeni olduğu için hidrolikleri hızlı çalışıyor. Bazıları şey yazıyor, bizim S L K grubunda iki yüz kişi falan var. Benimki otuz saniyede, otuz beş saniyede çalışıyor falan diyorlar. Ben de diyorum ki sizinki gidiyor.
Hepsi otomatik değil mi?
<laughs>
Hep otomatik değil mi? Mekanik yok, buradan açalım M X beşteki gibi atalım.
Evet, hepsi otomatik.
Yakıta değinebiliriz bir de en son. Ne kadar yakıyor?
Yakıttan çok memnunum. Şehir içinde ben zaten az kullanıyorum ama on litre yakıt yakıyor. Tam düz on litre. Bunu defalarca ölçtüm. Işık yanmasından ışık yanmasına da ölçtüm. Ondan sonra e, bir belli bir kilometre fullledikten sonra belli bir kilometre gidip tekrar doldurarak da ölçtüm.
Aldın.
Şehir içinde full on litre. Şehir dışında da basma durumuna göre sekizi de gördüm. sekiz buçuk dokuzda da gittiğim oldu. yüz onla falan sabit gidersen sekizi düşüyor. Hatta daha altına da düşürebilir. Yoluna bağlı, eğimine bağlı. Güneye gidiyorsan, daha sakin gidiyorsan daha da düşebilir. Ha, bu arabanın bir eksisi daha, bardaklık yok. Bazısında var, bazısında yok.
Ben şurada bekliyordum da.
Bu göz e, kartlık. Benimki burası kartlık, bir delik yok, bir şey yok. Bazı modellerde burada iki tane bardak tutacağı çıkıyor. Çok araştırdım S L K cup holder, cup holder diye aratıyorum sürekli. Almancasını da çevirdim, arattım. Var fakat bir tane buldum. E, dokuz yüz euro. Yani dokuz yüz euro ben bardağımı tutarım arkadaşlar.
Maşallah.
<laughs> Ona ona veremem. Yani bacak arasına sıkıştırırım, bir şey yaparım. Onun dışında bir eksisi yok benim arabamın. Hani benim arabamın derken S L K'nın gördüğüm. Ki bardak tutacağı olanlar çok şanslı. Satmasınlar kimseye. Ben istersem satsınlar. Değişebiliriz kartlıkla.
Onun dışında genel olarak özetlemeye çalıştık. Hem senin deneyimlerini hem aracın genel modifiyelerini.
Aynen öyle. Ya bu araba herkese hitap eden bir araba gibi geliyor bana. Ya evet, çocuğun varsa çok fazla bagaj kullanıyorsan falan belki değil ama mesela bagajı da küçük değil abi. Yani tavan kapalıyken tavan bagaja girmiyorsa büyük bir bagajı var. Yani ne kadar büyük? Örnek veriyorum C iki C üçün kullandığım bagajlarından büyük.
Daha fazla, daha büyük valiz koyabiliyorsun. Hani bir Polo kadar olmasa da bir Polo'dan biraz daha az gibi düşünülebilir. Yani Polo'ya mesela iki tane büyük boy valizi zor sığdırırsın. Tam kapanır falan böyle. Bu da aynı onun şeklinde.
Ya iki kişilik çifte çocuğun da yoksa gayet yeterli olur.
Aynen öyle. Aynen öyle. Yaşlılar seviyor, gençler seviyor, çocuklar seviyor. Üstü açıkken herkes arabayı gösteriyor. altmış yaşında, yetmiş yaşında amcalar da bu hangi model, motoru ne falan diye bakıyorlar. İşte ya da bizim gençliğimizde vardı. Ben de iki bin yılında bundan vardı. İşte bir yaşındaydı, iki yaşındaydı diye bahsediyorlar. Ya da çocuklar hastası oluyor. Kadınlar da çok seviyor bu arada. Yani biraz daha e, sert, e, keskin hatları olduğu için. E, anladığım kadarıyla kadınlar son zamanlarda böyle yuvarlak hatlı arabalardansa sert hatlı, keskin hatlı arabaları seviyorlar.
Bir de Roadster.
E, evet, o da ayrı bir havası var. Ha, eski mi eski arkadaşlar. Alınır mı? Ben bir sıkıntı yaşamadım ama sen yaşayabilirsin. Hani kimse o S L K'yı övdüler, alınır dediler, aldık patladık demesin bana ama aldım, aylardır kullanıyorum, bakımlarını yaptırıyorum. Orijinal parça kullanıyorum bakımlarında da. Hiçbir sıkıntı yaşamadım ki ben motora da bir şeyler yaptım. Şu anda iki yüz iki yüz on beygiri vardır diye düşünüyorum. Kimseyle deneme fırsatım olmadı ama öyle bir iddiam da yok.
Öyle iddiamız da yok zaten.
Ben hızlı da seven bir adam değilim zaten. Ama bir sıkıntı yaşamıyorum. Yani bu M yüz on bir motor Volkswagen'lerdeki bir sekiz turbo gibi ölümsüz motor dedikleri. Yani çatıdan at çalışmaya devam etsin. Suya sok çalışmaya devam etsin.
Onun dışında umarım takipçilerin hoşuna gitmiştir. Yine soruları olursa yorumlarda yardımcı oluruz.
Yorumlardan cevap vermeye çalışırız.
Beğendiyseniz yorum yazmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz, hoşça kalın.